Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Hava mis gibi, dışarıda çocuk sesleri, kuş sesleri, daha ne olsun. Biz giyindik, kuşandık. Bugün günlerden çarşamba, Ravza ve Hazal'ı dışarı çıkaracağım. İrem arkadaşımla da sabah konuştuk, mesajlaştık. Onunla da bir plan yaptık. O da gelecek. Ee, buluşacağız bir noktada. Çocukları parka götüreceğiz. Bize de bir değişiklik olacak. Biz de hava almış olacağız. Stres atmış olacağız. Ee, kızları hazırladım. Ben de hazırlandım. Ee, çok iş yapmadım. Evimi sadece bir toparladım. Akşam menümü de belirledim. Zaten dünden kalan çorbam ve pilavım var. Yanına da et çıkardım. Et sote yapacağım. Bir de ayran yaparım dedim. Daha ne olsun. Yani gönül rahatlığıyla şimdi dışarı çıkabiliriz. Ee, dışarıda da çekmeye çalışacağım inşallah sizlere. O zaman biz çıkalım. Daha sonra görüşürüz. Kızları da hazırladım. Hazal Hanım da hazır. Ravza da hazır. Cimcime Ravza. <laughs> Ravza nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun anneciğim? Parka mı gidiyorsun?
Hemen de göstereyim.
Parkı gösterecek hemen. Çok mutlu.
Anne ben.
Evet anneciğim, parka gidiyoruz. Esila da gelecekmiş. Esila arkadaşı gelecek Ravza'nın. Değil mi? Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim o zaman anneciğim. Hadi koş koş koş. Ayakkabılarını giydirelim. Ayakkabılarınızı giyin. Hadi. Ravza'nın ayakkabıları nerede?
Balkondaydı anne.
Al getir anneciğim. Dün makineye atmıştım. Dün parka inmişti. Ayakkabısını hep toprak yapmıştı. Ben de çantamı falan hazırladım. Şimdi çıkacağız inşallah. Hadi Ravza. Gel. Onlar sana büyük oluyor. Onlar sana büyük oluyor anneciğim. Bunları giyeceksin sen.
Bunları giyeceksin bak. Bu daha güzel.
Evet, onları giyeceksin. Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Gidelim. Biz şimdi çıkalım. Gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Biz şimdi parka geldik. Hava aşırı derecede sıcak. Bunaltıcı derecede. Ravza.
Gel Esila'yla oyna.
İremciğim de geldi burada. Kavuştuk. Esila.
Yavaş aşkım. Yavaş.
Esila. Yerim seni.
Tutamıyorum.
Hazal, Ravza. Orası sıcak olur anneciğim, sıcak. Gel hadi. Gel. Esila'nın yanına gidelim hadi. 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 Salıncak çarpar, gel. Esila'ya bak. Ay salıncak çarpar.
Mert herhalde.
Git hadi. Esila'ya git. Hadi.
İlk baştaki gönüllüleri
Gel.
Abi çekin. Ama ama şeyde nasıl bulur? Bence hani o gönüllülerden de
Gel anneciğim. Bak Esila'ya. Esila'ya bak. Hadi sen de git. Elinden tut Esila'nın. İşi gücü park Ravza'nın. Sıcak oralar sıcak anneciğim. Gel.
Filiz'in kanalını ele geçirdim. <laughs> Sabahtan beri sanırım otuz kırk tane fotoğraf çekildik. Doymuyoruz hala çekti ama kolum koptu şu an.
Aynen.
Filiz tabii iyi bana çektiriyor.
Aynen çok çek diyorum. on on beş tane.
<laughs> Böyle açıyı da ışığı da iyi bulmuşken böyle çekilelim dedik bayağı bir.
Anı kalsın. Aynen.
Kızlar da yanımızda böyle.
Hava da çok güzel.
Evet, Filiz seninle buluşmak çok güzel oldu ya.
Bence de.
Ara sıra yapalım artık. Biz korona falan dinlemiyoruz ama sosyal mesafe falan da yok görüyorsun.
Aynen. Aynen. <laughs> Maske de yok.
<laughs> Olacaksa Filiz'den olsun.
Bir şey olmaz ya. Aynen, olacaksa İremciğimden olsun.
Şimdi biz oturuyoruz arkadaşlar. Benim kanalıma da beklerim, reklamını da yapayım bu arada.
Aynen. İrem'in renkli dünyası. Renkli renkli. Hazal Ravza gidiyor.
İremciğimle banka oturduk biz böyle, çocukları da uyuttuk. Sohbet ediyoruz. Birazdan da
Aslında polis, aslında polis geliyor. Aslında polis kovdu <laughs> bizi. Saat üçü beş geçiyor herhalde.
Anne, polis geliyor.
Geliyor şu an.
Evet, şimdi marketlere falan gideceğiz.
<laughs> Biz kalkıyoruz. Hadi görüşürüz.
<laughs> Market ve züccaciyelere gidip oraları gezeceğiz inşallah.
Evet, gezelim bari. Parkta duramıyoruz.
Aynen. Aynen öyle yapalım İremciğim. Daha sonra görüşürüz. Şoka geldik biz şimdi. O ne İremcik?
Böyle bir şey buldum.
Şekerlik. Şekerlik çok güzel. Lokum falan da koyulur biliyor musun?
on iki doksan beş.
Güzel olur böyle kalabalıkta kahve sunumu yaptığında.
He. on iki doksan beş.
Şöyle bardaklar. Bunların şekli de güzel.
Aynen bak bunlar güzelmiş.
Değil mi? Çok da bir şey kalmamış. Aslında şunlar da çok güzel biliyor musun? Böyle takım alacağım.
Değil mi? Saklama kabı değil mi?
Hmm, artan yemekleri. Hmm, çelik.
Çok güzelmiş.
Öyle de bir şey kalmamış.
Çocuklar için bir şey var. Yok, burası değil mi sadece?
Şu tarafa gidelim. Yok, şu taraf da var. Şu koku da çok güzel biliyor musun İremcik?
Yok, kullanmadım hiç onu.
Güzel, ben kullandım. Bayram şekerleri gelmiş. Çikolatalar falan. En sevdiğim İremcik.
Değil mi?
Evet.
Bak şöyle paspaslar var.
Şu çok güzel. Peluş gibi de güzel değilmiş şey değil mi?
Kalitesi iyi değil.
Hmm. Şu şölenin şu çikolatası çok güzel. Sanki hiçbir şey kalmamış markette değil mi? Şunlar da çok güzel.
Evet, bir yandan boşlar.
Ben kahvenin yanına şunları da çok seviyorum.
Değil mi?
Hı hı. Şu da çok güzel.
Başka renkleri yok mu?
Yok.
Yok.
Şu da güzel. Fındıklı.
Evet, şunlar varmış.
Hı, çakıl taşı var. Şu var da ben onun tadını pek sevmiyorum ya. Şunların tadını.
Değil mi?
Hmm.
Görüntü olarak güzel de. Hı hı.
Lezzeti güzel değil. Ama şunların lezzeti çok güzel.
Bunu denemedim hiç.
Güzel. Şu, özellikle şunu denemeni tavsiye ederim. Çok güzel tadı.
Güzelmiş bak.
Kahveyi de güzel içiriyor. Aktüel üründe hiçbir şey yok. İremcik şimdi şunlardan alıp yemek vardı.
Ay evet.
Ay orucumuzu şey. <laughs> <laughs> Buz gibi.
Neyse diğer haftaya.
Teyzem diyor ya parkta.
Diğer haftaya.
Teyzem ne diyordu parkta?
Ne dondurma.
Şimdi
Şimdi dondurma olsa su olsa.
<laughs> Şimdi diyor dondurmayla su olacak ki öyle gezeceksin. Yoksa gezilir mi diyor. Neyse artık az kaldı.
Ama hava gerçekten çok sıcak.
Aynen aşırı derecede. Şu da çok güzel. Benim kullanmadığım yumuşatıcı yoktur İremciğim.
Ay ben alayım o zaman bunu.
Bu çok güzel.
Tavsiye ediyorsan zaten bitmişti evdeki.
E, hemen hemen. Bu da güzel, bu da güzel. O dediğim şey de güzel.
Tamam bir alıyorum bunu bakalım nasıl olacak.
Evet. Al İremcik, bana güven. Burada da var deterjan. En sevdiğim bölüm çikolata ve deterjan bölümü. <laughs> Şu da çok güzel de çok pahalı.
Ve züccaciye değil mi?
Bazen indirimi, şimdi de indirimde sanırım. Kasa arkası indirimi mi acaba?
He. Bakayım işte.
Burada da tokalar var. Çocukları almıyorlar. Ravza Hanım durmuyor. Biz bir an önce çıkalım. İremcik aldın mı sen onu?
Ha aldım. Şunu aldım sadece.
Tamam hadi çıkalım. Şöyle bir tuhafiyeye geldik. Evet şu çok güzel. Tam, tam benim tarzıma göre tunikler var. Şuna bayıldım. Fiyatı yetmiş T L'ymiş. Değil mi? Çok güzel.
Hmm, çok güzelmiş bu da.
Bak o da güzel. Şu da güzel.
Sade ve güzel.
Evet siyah. Bir de ben siyah çok seviyorum. O da çok hoşuma gitti. Takımlar da var. Sen göster İremcik. Şu da var. Simli etek baksana ne güzel.
Açıklara kadar bunlar. Ama çok güzelmiş.
Simli simli. Şu da güzel. Leopar.
Senin en sevdiğin.
Aynen.
Elbise herhalde bu açıklar için herhalde.
Tunik. Tunik sanırım. Aa bak ben şunu o stil modazade var ya orada sordum.
Şunlar da hoş.
Şunun fiyatı ne kadar?
Bayramdan önce biliyor musun bir şey?
Ama bunun malı çok güzel.
Bunlar yüz lira.
Ay çok güzelmiş bunun malı. Eşofman.
yüz yirmi idi orada da.
Şuraya da bir tane kemer takacağım, tamam mı? Proje kapağına falan bu olur. Hadi kemeri ver.
İrem tayta bak.
Kemerin var mı abi senin?
Kemer yok.
Hiçbir şeyin üstünde kemer yok mu?
Kemer şey var. Dur. Miktarda olacak.
Bunun da kol detayları güzel de altı, altını sevmedim.
Şurada kemer var. Sen.
Değil mi? Şurası güzel değil.
Aynen.
Bu da böyle.
Şu daha güzel bak.
İşte yani şöyle şimdi işleri
Şu daha güzel.
Evet o güzel.
kapalı ya.
Eltimin var ondan.
Evet.
<laughs> Almıştı.
Bizim değil mi aslında? Bizim de mi gideceğim dediğin zaman veya işte şey.
Tamam çıkıyoruz.
Sen
Şu çok hoşuma gitti.
Nerede abi dedi?
Giyince, giyince çok güzel durur değil mi?
şey ne oldu mu?
Bence de.
Yok.
Her şeyle olur.
Aynen.
Elbise diyorum sen, sen cin gibi kızsın niye yapmıyorsun?
Abi ben onlardan demiyorum. Ha bunu görmedim ya. Vallahi. Tek onlara bak.
Diyorum ya sen cin gibisin kaçmazsan ben ilk defa.
Tansiyonun yanlış işte. Güzel patlayacağım biraz.
Bu bayramdan sonra serbest bırakacaklar diyor.
Etrafa bakıyor musun sen?
Ne?
Evet, gelsin.
Şu elbise mi?
Ya işte farz et bu da şöyle, tamam mı?
Bayramı gelsin olsun ya.
Şurada bir tane kemer olacak.
Ben de dönüyorum kalıyorum işiniz gücünüze bakın.
Anladın mı? Patron,
Tabii ya, bir yere kadar da.
Bundan sonrası ekonomiye zarar vermeye başlar artık. Açılması lazım iş yerleri.
Efendim aşkım?
İki aydır.
Al otuz vereyim mi? Geç otuz da çok oldu.
Şimdi de İldem'de Huzur Moda giyim var. Oraya geldik. Oradaki ürünlere bakacağız. Ravza Hanım izin verirse. Hazal ona dışarıda bakıyor. Ben girip bakıyorum ürünlere. Size de çekmeye çalışacağım. Burada da çok güzel ürünler var. Instagram adresi de var. Ve şurada tütü tütü etekler gördüm. Ravza.
Şimdi Huzur Moda giyime geldik. Böyle dışarıya şu an içeri de gireceğiz.
İre İremciğim de video çekiyor.
Biz iki YouTuber. Bakacağız neler var neler yok.
Şöyle etekler çok güzel.
Aslında Filiz şunlar çok güzel he Filiz.
Ben, ben çok seviyorum. Onun şeyini alacağım ben. Hamur yoğurma leğeni var.
Değil mi yuvarlakları falan.
Rengi çok güzel. Gold seviyoruz ya.
Bak şunlar.
Bakır rengi, evet. Benim de hoşuma gidiyor.
Kaç liraymış acaba burası?
Şey ya, uygun burası galiba. üç tanesi beş lira diye biliyorum ama. Şöyle. Şöyle alalım bence ikimiz de.
Güzelmiş. Kaç lira?
üç tanesi beş lira diye biliyorum. Sorayım dur. Şunun fiyatını soracağım. Şunun fiyatı ne kadar? Kim bakıyor acaba? Burası da kalabalıkmış. Çok güzel şeyler var. Şunun fiyatı ne kadar? üç tanesi beş T L değil mi? Tamam. üç tanesi beş T L'ymiş. Bunu alalım İrem'le. Çok güzel şeyler var. Şu mumluklar da hoşuma gidiyor aslında. Gold rengi olsa daha güzel ama siyah olduğu için. Şu tepsi de çok güzelmiş. otuz T L fiyatı. Şekli çok güzel.
Onları orada bıraksaydık.
Bunlar bir T L. İremcik bu üç tanesi beş T L'ymiş dediğim gibi. Hı hı. Şuraya. Hazal baksın. Uyandı mı o da? Dur ben şey yapayım mı? Geleyim. Sen gez sonra.
Onu aldım. Bir şey aldım.
Buradaki kıyafetler de çok güzel. Şöyle.
Şöyle günlük giyim ya.
Şurada çiçekler var. Gel. Şu şekilde çantalar da var. Çantaların fiyatı yirmi beşti değil mi abi? Bunlar da çok güzel. Pis anneciğim. Biz şimdi İremciğimle ayrılıyoruz. Çok güzel bir gündü canısı. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim canım benim. Allah razı olsun.
Annene de çok çok selam söyle. Gidiyorsun değil mi annengile?
Aleykümselam. Herhalde giderim.
Git git vallahi.
Aynen.
Eşi gelmiyormuş zaten.
Tekrarlayalım devamlı böyle.
Aynen aynen inşallah.
Gezelim.
Esila'cığım bay bay. Esila. Pas vermiyor bana.
Hı. Nereye bak?
Öpüyorum seni aşkım.
Hadi bay bay yap Esila.
Bay bay. Hadi görüşürüz canısı. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Selam söyle annene benden.
Aleykümselam.
Hadi anneciğim gidelim. İremciğimle de ayrıldık. Evimizin yolunu tuttuk.
Anne lambayı unuttum.
Aa, ağlıyor, poşetlerimiz kaldı. <laughs> Aa, Esila bizim arkamıza ağlıyor. Gene buluşacağız aşkım gene.
Şu paranı
Korona bitsin daha sizlerle neler yapacağız neler.
Aşkım altta da şey var herhalde. Filiz'in malzemeleri bitiyor.
Poşet vardı bir daha. Malzemelerimi İrem'e taşıttım. <laughs>
Başka da yok herhalde. Şu benimki yumuşatıcısı tamam.
Başka da yok. Aynen canısı. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Gel anneciğim. Ravza'ya bakın düşersin. Aa arkamıza. <laughs> Esila arkamıza ağlıyor. Yerim seni yerim. Gördün mü Ravza? Esila ağladı. Ravza gidiyor diye ağladı Esila. Ravza.
Anne o kadar yoruldum ki.
Vallahi ben de çok yoruldum. Aşırı derecede sıcak. <laughs> Konuşamıyorum bile. <laughs> Konuşamadım Hazal.
Aşırı derece sıcak.
Sen tamamla annem cümlemi.
Aşırı derece sıcak arkadaşlar.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Şöyle de ufak tefek bir şeyler aldık.
Eve gideyim TikTok'a bakacağım. TikTok derdindeyim ben.
Giderken de kolamızla ekmeğimizi de alalım. Akşama eşim mesaiye kalacakmış, aradı. O yüzden dünkü yemekleri ısıtacağım. Hazal'a da biraz patates kızartacağım. Yani öyle çok büyük bir menü hazırlamayı düşünmüyorum. Dünden kalan çorbamız var. Patates kızartırım. Hazal da oruç. Ravza'yı da uyuturum. Şimdi gidince çok uyumadı. Hemen uyandı. Ayakkabımızı da parkta unutmuşuz. Tekrar parka gittim. Kamelyada unutmuşum. Orada duruyordu. Aldık.
Ay yoruldum. Bizim binalarda gözüküyor şurada. Birazdan evde oluruz. Eve gidince ne yaparım hiç bilmiyorum. Daha sonra görüşürüz inşallah. Hazal, son durum ne? Son durumun ne?
Yüzde üç şarjım.
Hazal diyor yüzde beş kaldım anne, çok yorulduk. Eve de yaklaştık şimdi. Geldik. Ravza Hanım'a da dondurma falan aldık. Ekmeğimizi falan aldık. Kendimize de bir sürü dondurma aldık değil mi Hazal? O kadar susadık ki aç olan doymam sanarmış ya. Dondurmayı doldurduk. Buz gibi akşam yeriz. Ravza'ya da verdim, inşallah hastalanmaz ama alışsın. Su içiririm. Hava da çok sıcak zaten. Ay. Ama güzel bir gündü. İremciğimle çok güzel gün geçirdik. Vakit geçirdik. Umarım bu virüs temizlenir, ortalık tamamen serbeste çıkar da biz de İremciğimle çok güzel düşüncelerimiz, fikirlerimiz var. Hepsini gerçekleştiririz inşallah. Eve yaklaştık şimdi, ben kapatayım. Daha sonra görüşürüz. Şükürler olsun eve geldik. Hazal önden çıktı. Çok yoruldum. Acayip derecede sıcak dışarı, çok sıcak. Değil mi Ravza? Şimdi evimize gideriz güzelce, üzerimizi başımızı değişiriz. Elimizi yüzümüzü yıkarız, bir kendimize geliriz. Birkaç parça bir şey aldım, onları size göstermek istiyorum. Onları gösteririm. Dediğim gibi akşama da yemek kaygım yok. Eşim aradı, mesaiye kalacakmış. Hazal'la kendime patates kızartacağım. Üzerine de sarımsaklı yoğurt. Yanına da çay yaparım. Çorbamız da var zaten. Kata da geldik şimdi. Şöyle. Eve geçeyim ben, evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Elimi falan yıkadım ama üzerimi değişmeden size aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle mutfağıma, ben bunu çok beğeniyorum. Hem sade duruyor hem de çok şık duruyor. Mutfağım için iki tane avize aldım. Çünkü benim mutfağımda bir giriş tarafta bir de burada olmak üzere iki tane avize yeri var. Şöyle şu şekilde iki tane. Mutfağıma da çok güzel uyacağını düşünüyorum. Hem de böyle uzun burası. Ben uzun avizeleri çok seviyorum. E, taktığı, eşim taktığı zaman da sizlere çekerim inşallah. Çok şık ve güzel duracağına inanıyorum. Bunları şöyle kenara koyayım. Daha sonra şöyle üçlü, İremciğim de aldı bundan. Üçlü saklama kabı aldık. E, altı beyaz, üzeri bakır renginde, böyle çok güzel. Böyle artan yemekleri falan koyarım diye düşündüm. Fiyatı da çok uygundu. Üç tanesi beş T L'ydi. Huzur Moda Giyim'de, burada İrdem'de bir mağaza var. Çok güzel orası, cıvıl cıvıl. Ee, çok da çeşit getirmişlerdi ama kalabalık olduğu için çok gezemedik, çocuklar dışarıdaydı. Bu şekilde bunu aldım.
Ve şöyle kokoş mu kokoş, ters mi oldu? Ters oldu. Şöyle kokoş mu kokoş yine leopar bir terlik aldım. Tüylü tüylü evin içerisinde giymek için, ben çok seviyorum evin içerisinde terlik giymeyi. Böyle bir terlik aldım. Fiyatı da yirmi T L'ydi. Daha sonra böyle fındıklı bir gofret aldım. Ben bunu çok seviyorum. Size de tavsiye ediyorum. Çok güzel bir tadı var. Annem de bunu çok seviyor. Anneciğimi de buradan öpüyorum. Anneciğim seni çok seviyorum. Seni çok özledim. En kısa zamanda geleceğim inşallah. Böyle annemi de kulağını çınlatmış olduk. Oradan bunu çok, annemi çok öpüyorum. Böyle kahve aldım. Böyle meyve suyu aldık bir tane. Ravza'ya dostum böyle çilekli sütünü falan aldım. Kakaolu. Böyle bir tane dost süt aldım. E, bayağı bir dondurma falan aldık. Onlar erimesin diye buzluğa attık. Efendim Ravzacığım. Tamam içiyorsun işte, meyve suyu istiyor ama içiyor burada. Al. Oradan illa videoyu bölecek yani Ravza. Değil mi Ravza? İlla videomuzu böleceksin. Ağzını yerim senin. Ondan sonra dondurma falan aldık. Onları buzluğa attım. Bir tane kola aldık. Ekmeğimizi de aldık. Eşim mesaiye kalıyorum. Siz ekmeğinizi falan alın dedi. Göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben biraz üzerimi değişeceğim. Rahatlayacağım. Biraz böyle kanepeye uzanıp dinleneceğim inşallah. Daha sonra da mutfağa geçerim. Saat şu anda beş buçuk. Yarım saat kadar falan dinlenip daha sonra mutfağa geçeceğim inşallah. Hazal'la iftarımızı da yaptık. Çayımı falan içtim. Bugüne kadar tuttuğum oruçların en zor günüydü diyebilirim. Bugün aşırı derecede zorlandım. Ee, dışarı sıcaktı malum, biraz da dolandık. O yüzden zorlandım diye düşünüyorum. Bir de bünye gitgide zayıflıyor dediğim gibi. Çayımı falan içtim. Eşim hala gelmedi. Hazal, Hazal T V'ye bakıyor. Ravza uyudu. Eşim de hala gelmedi. E, mesaiye kalmıştı biliyorsunuz. Hala gelmedi. Ben de kendime şöyle bir yorgunluk kahvesi yaptım. Kahvem pişti. Kahvemi dolduracağım. Kahvemi de alacağım. İyice dinlenmeye çekileceğim. Tam bir yorgunluk kahvesi olacak bu bana, mis gibi de koktu. Videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Anca editlerim saatte geçti zaten, videomu düzenleyeyim. Kapanışı da burada yapayım. Umarım beğenerek ve severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors.